Selam herkese, PİMAT 1'e hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde birinci dereceden iki bilinmeyenli denklem sistemlerinin çözüm kümesini bulmayı öğreneceğiz. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve beğendiğiniz videoların altına beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Hazırsanız başlayalım. Birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemlerin tanımını yapalım. Tanım çok önemli. A, B, C birer reel sayı olmak üzere ve A da B de sıfırdan farklı olmak üzere. Çünkü A ya da B'den biri sıfır olursa bilinmeyen sayınız azalır. İşte A sıfır olursa tek bilinmeyeniniz olur. Y, B sıfır olursa tek bilinmeyeniniz olur. A, her ikisi sıfır olursa zaten bilinmeyen olmaz. Biçiminde ifade edilen AX artı BY artı C eşittir 0 biçiminde ifade edilen denklemlere biz birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemler diyoruz. Bu denklemlerde bulduğumuz x ve y değerlerine de bu denklemin çözüm kümesi diyoruz. Aslında işin özü şu çocuklar. Birinci dereceden iki bilinmeyenli bir denklem demek, birinci dereceden iki bilinmeyenli bir denklem demek, doğru denklemi demek. Yani siz bunun grafiğini çizdiğinizde ne elde edersiniz? Bir doğru elde edersiniz. Şimdi bir doğruyu düşünün. Doğrunun sonsuz noktadan oluşuyor. Dolayısıyla birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemin de sonsuz tane çözümü vardır. Çünkü x yerine yazacağınız her reel sayı için yeni bir y reel sayısı bulursunuz. Sonsuz çözümü vardır. Şimdi bizim asıl konumuz ne? Asıl konumuz birinci dereceden iki bilinmeyenli denklem sistemleri. Yani bundan bir tane daha alacağız yanımıza. Bakın nasıl bir şey olacak. Ax artı by artı c böyle bir denklemimiz olacak. Eşittir 0. Bx artı ey artı f eşittir 0. İkinci bir denklemimiz. Her bir denklemin birer doğru belirttiğini söyledik biraz önce. Doğru denklemlerini gördük daha önce. Bu iki denklemi birlikte çözmeye de denklem sistemi diyoruz. Bunun çözüm kümesini bulmayı yapacağız. Şimdi nasıl bulacağız bu denklemlerin çözüm kümesini? Yok etme ve yerine koyma metodu uygulayacağız. Bunları ortaokulda öğrenmiştiniz, yok etme ve yerine koyma metodu. Onları bir tekrarlayacağım, nasıl olduğunu bir örnek üzerinden göstereceğim size. Şimdi bakın bir denklem sistemimiz verilmiş. Burada biz yok etme ve yerine koyma metodunu uygulayalım. Önce yok etme metodu diyelim. Şimdi burada adı üzerine yok edeceksiniz. Bilinmeyenlerden birini yok edeceksiniz. Burada tercihinizi kendiniz yapacaksınız. X ve Y. Tabii tercih yaparken de bir mantık süzgecinden geçireceğiz tercihimizi. Hangisini yok etmemiz kolay olur. Genellikle şuna dikkat edin. İşaretleri zıt olsun. Taraf tarafa topladığımızda denklemleri birbirini götürebilsin. Katsayıları mutlak değerci aynı, işaretleri zıt olsun. Şimdi alt alta yazıyorum bakın denklemleri.
Taraf tarafa topluyorum şimdi. Topladığınız zaman eksi y ile artı y birbirini zaten götürür. Toplamları 0. 3x ile x'i topladım 4x. 5 ile 3'ü topladım 8. X'i bulmak için denklem çözüyorum. Her iki tarafı 4'e böldüm. X buradan 2 olarak buldum. Bu bulduğum 2'yi birinci ya da ikinci denklemde yerine yazıp y'yi bulacağım. Burada tercih sizin. Ben ikinci denklemi tercih ediyorum. X gördüğüm yere 2 yazıyorum. 2 artı y eşittir 3. Y eşittir buradan 1. O zaman bu denklemin çözüm kümesi sıralı ikili şeklinde yazıyoruz. İki bilinmeyenimiz var çünkü x'i 2, y'si 1. Çözüm kümesi de şöyle yapalım. Eşittir diyelim. 2 ve 1'den oluşan sıralı ikilimiz. Şimdi bu birinci yöntemimizdi. Bir de yerine koyma yöntemimiz var demiştik. Yerine koyma metodu diyelim. Şimdi burada ne yapacağız? Burada şunu yapacağız. İki tane denklemimiz var ya. Bir tanesinden, istediğiniz bir tanesinden, tabii bunun gene mantığını söyleyeceğim. Bir tanesinden x'i ya da y'yi çekip diğer denklemde yerine yazacağız. Burada tabii tercihinizi kullanırken basit denklemleri tercih edin. Şimdi iki tane denklemimiz var. Ben gene alt alta buraya yazıyorum. Burada bu iki denklemden birinden x'i çekip ya da y'yi çekip ikinci de yerine yazacağım. Ben ikinci denklemi tercih ediyorum. Bakın buradan x'i çekiyorum. Yani x'i yalnız bırakıyorum. Y'yi atıyorum diğer tarafa. 3 eksi y. Bu bulduğum değeri de birinci denklemde yerine yazıyorum. 3 çarpı x yazmıyorum artık. X neye eşit? 3 eksi y'ye eşit. Kapattım. Eksi y eşittir 5. Şimdi dağılım özelliği uygulayıp şunu bir parantezlerden kurtulalım. 9 eksi 3y eksi y eşittir 5. Şimdi benzer terimler var. Eksi 3y eksi y eksi 4y eşittir 5. Bilinenler bilinmeyenler yapalım. Eksi 4y'yi bu tarafa alayım. Artı 4y olsun. 9 burada. Artı 5'i bu tarafa geçirdim. Eksi 5. Dolayısıyla 4 eşittir 4y. Her iki tarafı 4'e böldük. Buradan y eşittir 1'i bulduk. Şimdi y'yi bulduktan sonra x'i bulmamız çok daha kolay. Neden? Çünkü x'i y cinsinden yazmıştık zaten. Hemen burada yerine yazıyorum. Bakın x eşittir 3 eksi y yerine 1 yazdım. Yani x eşittir 1. Dolayısıyla çözüm kümemiz pardon 2. 2'ye 1 olarak böyle de bulabilirsiniz. Yani yok etme ya da yerine koyma metodu. Buna neye göre karar vereceğiz? Verilen denkleme göre hangisi size işlem olarak daha kolay geliyorsa onu tercih edeceksiniz.
Şimdi bakın gene bir denklem sistemi verilmiş. Bizden çözüm kümesi isteniyor. Bundan sonra tercihlerimizi kendimiz yapacağız. Yani iki yöntemi de kullanmayacağım. Ben burada mesela bakıyorum y'lerin işaretleri zıt. Diyorum ki ben o zaman yukarıda 3y var. İkinci denklemi 3 ile çarparsam y'lerin katsayılarını da eşitlerim. İşaretleri zıt. Taraf tarafa topladığımda y'lerden kurtulurum. Bakın birinci denklemi hiç ellemiyorum. Olduğu gibi yazıyorum. 4x eksi 3y eşittir 8. İkinci denklemi 3 ile çarparak yazıyorum. 6x artı 3y eşittir. 14 ile 3 çarptınız 42. Şimdi taraf tarafa topluyorum. Eksi 3y artı 3y gitti. 4x 6x topladım 10x. 8'e 42'yi topladım 50. Her iki tarafı 10'a böldüm. X eşittir buradan 5. Şimdi x'i buldum. Birinci ya da ikinci de yerine yazacağım. Burada tercihi gene siz yapacaksınız. Ben birinciyi tercih ediyorum. 4 çarpı x yerine 5 yazıyorum. Eksi 3y eşittir 8. 4 kere 5 20. 20 eksi 3y eşittir 8. 20 burada kalsın. 8'i bu tarafa geçireyim. Eksi 8 eksi 3y'yi diğer tarafa geçireyim. Artı 3y. Ne oldu? 12 eşittir 3y oldu. Y'yi bulmak için her iki tarafı 3'e böldüm. Dolayısıyla 12 bölü 3'ten 4'ü buldum. Yani x değerimiz 5, y değerimiz 4. O zaman bundan oluşan küme de bizim çözüm kümemizi verecektir. Evet, burada da x ve y'nin yani denklemin köklerinin birbirine oranı isteniyor. Gene x ve y'yi bularak yapabiliriz. Ama burada bir düzenleme yapalım. Kesirli ifadeler var. Yok etmek için bir düzenleme yapalım. Şimdi birinci ifadeyi düzenlersek, payda eşitlersek x, y ile x'i çarptım. X, y 4'e ekledim. Bölü y eşittir 12. Buradan da hatta şöyle içler dışlar yapalım. Daha estetik bir şekilde yazalım. Xy artı 4 eşittir 12y oldu. Bu böyle kalsın bir. Aynı şeyi burada yapıyorum. X ile y'yi çarpıp 4'e ekliyorum. Xy artı 4 bölü x eşittir 3'e. Burada da gene içler dışlar yapıyorum. Xy artı 4 eşittir neye? 3x'e. Güzel. Şimdi ne bulduk bakın. Çok güzel bir şey bulduk. X artı y 12y'ye eşit. Pardon, xy artı 4 12'ye eşit. Xy artı yani x çarpı y artı 4 3x'e eşit. Bunlar birbirine eşit o zaman. Yani 12y 3x'e eşit.
Bunun anlamı ne? Sadeleştirebilirsiniz burada. 3 ile 12'yi sadeleştirelim. 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 4. Yani 4y eşittir x. Güzel. Biz neyi bulacaktık? X bölü y'yi bulacaktık. Bu oranı istemişti. O zaman ben x gördüğüm yere 4y yazarım. 4y bölü y. Y'ler sadeleşir. Bu oranın da 4 olduğunu bulurum. Güzel soruymuş. Evet, denklem sistemi sağlayan x değerini istiyor. Dikkat ederseniz bir ortak parantezde verilmiş. Biz onları bir dağılım özelliği uygulayalım. Parantezlerden bir kurtulalım. Bakın birinciyi dağıtacağım. 4x eksi 6y eksi eksi artı 6 eşittir 12. Şimdi 6'yı da diğer tarafa geçirelim. 4x eksi 6y eşittir 6 olur. Bakın birinci denklemi buldum. İkinci denklemi de aynı şekilde dağılma özelliği uygulayalım. Onu da daha estetik yazalım. Şöyle dağıtalım. Dağıtırken şu işaretlerine lütfen dikkat edin. 2x artı 12 eksi 3 kere 2 6, 6y eşittir 8. Gene bunu da düzenlersek 2x eksi 6y yani artı 12'yi diğer tarafa atıyorum. Eksi 12, 8 eksi 12'den eksi 4 oldu. Alın size iki bilinmeyenli iki denklem. İster yok edin, ister yerine koyun. Oradan işlem yapın. X sorulduğuna göre y'den kurtulalım. Bakın şimdi şuraya alt alta yazıyorum denklemlerimi. 4x eksi 6y eşittir 6. 2x eksi 6y eşittir eksi 4. Şimdi x sorulduğuna göre y'den kurtulacaksam bir bakıyorum y'nin katsayıları aynı ama işaretleri de aynı. Zıt olmasını istiyorum. İkinci denklemi eksi 1 ile çarpıyorum. İsterseniz birinciyi de çarpabilirsiniz. Ben ikinciyi tercih ettim. Ve taraf tarafa toplayacağım çarptıktan sonra. Şimdi 4x eksi 2x oldu. Ne kaldı? 2x. Zaten bunlar gidecek. Eşittir 6 eksi 4 eksi 1 ile çarpınca artı 4 oldu. 6 ile topladım 10 oldu. Her iki tarafı 2'ye böldüm. Buradan x eşittir 5 cevabını bulurum. Evet, burada da gene iki bilinmeyen iki denklem vermiş. Bizden x kare artı 3y karenin ifadesinin değeri isteniyor. Hemen burada x ve y'nin pozitif tam sayı olduğunu da veriyor. Hemen şöyle taraf tarafa toplayabilirim. Görüyorsunuz ki eksi y artı y birbirini götürdü. Topladım. 2x eşittir 1 ile 11'i topladım. 12. 2'ye böldüm. Buradan x eşittir 6'yı buldum. İster 1'de ister 2'de yerine yazın. Ben birinci denklemi tercih edeceğim. X gördüğüm yere 6 yazıyorum. 6 eksi y eşittir 1'e. 6 eksi 1 eşittir y. Yer değiştirdim bakın. İşareti de değiştiriyor.
5 eşittir y. Y'yi de buldum. Ne bulacağız biz? X kare artı 3y kare. X'i kaç bulduk? 6. 6'nın karesi artı 3 çarpı y'yi kaç bulduk? 5. 5'in karesi. Şimdi 6'nın karesi 36. 3 çarpı 5'in karesi 25. Dolayısıyla 36 artı 3 ile 25'i çarparsanız 75 yapar. Toplarsanız 6, 5, 11, 10, 11, 111 olarak bulursunuz bir ifadenin değerini. Birinci dereceden iki bilinmeyenli denklem sistemlerinin grafik yorumu nedir aslında? Hani birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemin bir doğru denklemi olduğunu söylemiştik. Denklem sistemi deyince birden fazla doğrudan bahsediyoruz. İki tane doğrunuz varsa bunun çözümüyle ilgili nasıl fikir yürütebilirsiniz? Bu iki doğrunuz çakışık olabilir üst üste, paralel olabilir ya da bir noktada kesiyor olabilir. Yani çakışıksa denklem sisteminizin sonsuz elemanlı bir çözüm kümesi var. Eğer paralelse hiç ortak noktaları yok, yani çözüm kümesi boş küme. Eğer kesişiyorsa da çözüm kümesi bir eleman. Çünkü bir noktada kesişebilir. Bir elemanla bir küme olur kesişimleri. Şimdi o zaman ben nasıl düşünüyorum? İki tane birinci dereceden iki bilinmeyenli denklem. Bu D1'im olsun benim. Bu da D2 olsun. Çünkü birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemi biz ne diyoruz? Grafiğine bir doğru diyoruz. Şimdi bu iki doğru eğer çakışıksa, üst üste ise X, Y ve sabitlerin oranları birbirine eşittir. Bu durumda bu iki doğrunun ortak sonsuz tane elemanı vardır. Çözüm kümesi sonsuz elemanlıdır. Eğer bu iki doğru birbirine paralelse, D1 ve D2 birbirine paralelse o zaman X ve Y'nin katsayı oranları, bakın A'nın D'ye, B'nin E'ye, X ve Y'nin katsayı oranları eşittir ama sabitler farklıdır. Yani X ve Y'nin katsayıları eşit olacak ya da oranları eşit olacak ama sabit sayılar farklı olacak. O zaman bu iki doğru ortak noktaları olmadığı için çözüm kümesi, bu iki doğrunun çözüm kümesi boş kümedir. Eğer bu iki doğru bir noktada kesişiyorsa o zaman X ve Y'nin katsayıları oranları da farklı olmak zorunda. O zaman bu denklemin çözüm kümesi bir elemanlıdır. Şimdi bunlarla ilgili soru çözümü yapalım. Evet, bir denklem sistemi vermiş. Diyor ki X ve Y değerleri için çözüm kümesi boş kümedir. Şimdi ben bunu nasıl yorumlayacağım? Yani bunu D1 doğrusu olarak düşünüyorum. Bunu D2 doğrusu olarak düşünüyorum. Ne zaman boş küme olur? Eğer bu iki doğru birbirine paralelse. Bakın.
D1, D2. D1, D2'ye paralelse bu iki doğrunun ortak hiçbir elemanları olmaz. Yani çözüm kümeleri boş kümedir. Şimdi paralel olması için şartımız neydi? X ve Y'nin katsayı oranları birbirine eşit olacak. D1'in X'in katsayısı 3. D2'de X'in katsayısı 2. 3'ün 2 oranı. D1'de Y'nin katsayısı eksi 6. D2'de Y'nin katsayısı A. Bunların oranı birbirine eşit olmalı. Tamam. Buradan içler dışlar yaparsanız eğer 3A eşittir eksi 12. Her iki tarafı 3'e böldüm. Buradan A eşittir eksi 4'ü buldum. Demek ki A'nın değeri ne olmalı? Eksi 4 olmalı. Devam ediyorum. Diyor ki gene bir denklem sistemi vermiş. Bu denklem sisteminin sonsuz çözümü varsa, yani siz x ve y yerine hangi reel sayı yazarsanız yazın sizin cevabınız oluyor. O zaman bu iki doğru çakışıktır. Gene ben bunlara D1, D2 diyeyim. Buna D1 doğrusu diyelim. Buna da D2 doğrusu diyelim. Bakın D1 ile D2 doğruları sonsuz çözümü varsa çakışıktır. Çakışıksa ne demiştik? X'in katsayı oranları, Y'lerin katsayı oranları ve sabit sayıların katsayı oranları birbirine eşittir. Şimdi X'in katsayısı m-2 bölü X'in katsayısı 2 eşittir. Y'nin katsayısı 4, Y'nin katsayısı 8 eşittir. Sabit sayımız eksi 8, sabit sayımız n. Bunlar birbirine eşittir. Hem n'i hem de m'i bulacağım. O yüzden ilk ikisini alarak m değerini bulurum. İkinci ile üçüncüyü alarak da n değerini bulurum. Şuraya yazalım. M eksi 2 bölü 2 eşittir 4 bölü 8. Hatta şöyle sadeleştirelim. Daha sade 1 bölü 2. Şimdi içler dışlar yapıyorum. 2m eksi 4, 2 ile çarptım bakın, eşittir. 2 ile 1'i çarptım 2. 2m eşittir. Eksi 4'ü bu tarafa attım. Artı 4 yani 6 oldu. 2'ye böldüm. Buradan m eşittir 3'ü buldum. Tamam. Şimdi ikinci ile üçüncüyü alıp n'i bulalım demiştik. Yalnız burada 8 yazmışım ben. N yazacağıma. Hemen şunu düzeltelim. Evet. İkinci ile üçüncüyü alıyorum. Yani 4 bölü 8 eşittir. Eksi 8 bölü n. Şimdi gene 4 ile 8'i biraz önce yaptığımız gibi sadeleştirdik. 1 bölü 2 içler dışlar yapıyorum. N ile 1'i çarptım n. 2 ile eksi 8'i çarptım eksi 16. Dolayısıyla n değerini de buldum. Ne istemişti soruda bizde? M ile n'in toplamını istemişti. M'i 3 bulduk. N'i eksi 16 bulduk. Topladığınızda da eksi 13 cevabını bulursunuz.
Şimdi burada da denklem sisteminin çözüm kümesi gene sonsuz elemanlı diyor. Ne demiştik sonsuz elemanlı için? Eğer denklem kümesinin çözüm kümesi sonsuz elemanlı ise bu doğrular çakışıktır. Çakışıksa x, y ve sabitlerin katsayı oranları birbirine eşittir demiştik. Şimdi x'in katsayısı a eksi 2, x'in katsayısı 3 eşittir. Y'nin katsayısı eksi 6, y'nin katsayısı b artı 4 eşittir. Sabit sayımız eksi 2, sabit sayımız eksi 1. İşte bunları eşitliğini yazdıktan sonra ikinci ile üçüncüyü kullanıp B'yi bulabilirim. Birinci ile üçüncüyü ya da B'yi bulduktan sonra birinci ile ikinciyi kullanıp A'yı bulabilirim. A ve B'yi bulduktan sonra da toplamı bulacağım. Şimdi önce ikinci ile üçüncüyü yazıyorum. Yani eksi 6 bölü B artı 4 eşittir. Eksi 2 bölü eksi 1 yani 2 bölü 1 olarak yazalım. Eksinin eksi bölümü artı. İçler dışlar yapıyorum. 2b artı 8 eşittir eksi 6'ya. 2b eşittir eksi 6, 8 attım eksi 8. Yani 2b eşittir eksi 14. 2'ye böldüm. Buradan b eşittir eksi 7'yi buldum. Şimdi b'yi eksi 7'yi bulduktan sonra 1 ile 2 ya da 2 ile 3'ten a'yı bulabiliriz. Madem böyle yazdık buradan devam edelim. A eksi 2 bölü 3 eşittir eksi 2 bölü eksi 1 yani 2 bölü 1. İçler dışlar yapıyorum. A eksi 2 eşittir 6'ya. A buradan 8. Şimdi A'yı da bulduk. 8. B'yi bulduk. Ne istemişti bizden? A ile B'nin toplamını istemişti. A artı B'yi 8 eksi 7'den 1 cevabını buluruz. Evet, diyor ki çözüm kümesi bir elemanlı ise, şimdi ne anlama geliyordu? Çözüm kümesi bir elemanlı ise bu doğrular böyle kesişiyorlar. Buna D1 diyelim, buna D2 diyelim. D1 ile D2 doğruları şurada bir yerde kesişiyorlar. Kesişim noktaları var. Bir tane kesişim ortak noktaları var. Şimdi bu durumda bunlar paralel olamaz, çakışık olamaz. Yani X ve Y'nin katsayıları ve sabitlerin oranları birbirine eşit olamaz. Bakın, X'in katsayısı 4, X'in katsayısı 3B. 4'ün 3B oranı. Y'nin katsayısı eksi 6A, Y'nin katsayısı 2. Bunlar birbirine eşit olamaz. Eşit olursa ne olur? Paralel olur. O zaman da ortak bir elemanları olmaz. Çözüm kümesi boş küme olur. Şimdi A ile B'nin çarpımı ne olamaz diyor. Şimdi içler dışlar yaparsak eğer 4 çarpı 2 eşittir 3B çarpı eksi 6A olur. Yani 8 eşittir 3 kere 6 eksi 18 A çarpı B olur. Şimdi A çarpı B'yi soruyordu. Her iki tarafı eksi 18'e böldüm.
Şuraya eşit değildir unuttuk yalnız. Eksi 18'e böldüm. Şunlar gitti. Dolayısıyla A çarpı B eşit değildir. Yani neye eşit olamaz? Artının eksiye bölümü eksi olacak. 8'de de 18'i sadeleştirelim. 2'ye böldük 4, 2'ye böldük 9, eksi 4 bölü 9. A ile B'nin çarpımı eksi 4 bölü 9 olamaz.